Evde İlkokul kanalından merhaba. Bugün sizlerle birlikte Fen Bilimleri dersinin son konusu olan basit elektrik devreleri konusunu işleyeceğiz. Elektrik devresinin elemanlarını ve görevlerini, elektrik devresinin nasıl kurulduğunu öğreneceğiz. Şimdi hemen başlayalım. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın diyor. Hemen başlıyorum. Elektrik günlük yaşamımızda önemli bir yere sahiptir. Evimizde kullandığımız birçok eşyamız elektrikle çalışır. Bazı oyuncaklarımız, uzaktan kumandalarımız, çamaşır, bulaşık makinamız, buzdolabımız, bilgisayarlarımız, cep telefonumuz, daha birçok evimizde kullandığımız eşya elektrikle çalışır. Bu kullandığımız eşyalardan bazıları kaynak olarak şehir elektriğini, bazıları bataryayı, bazıları da pili kullanır. Artı kutbunda başlayan bütün devre elemanlarını dolaştıktan sonra pilin eksi kutbunda biten yola elektrik devresi diyoruz. Hemen yazıyorum. Elektrik devresinin ne olduğunu öğrenmiş olduk. Çünkü biraz önce saydığımız bütün bu eşyaların içerisinde elektrik devresi vardır. Bütün bu saydığımız eşyalar elektrik devresi sayesinde çalışır. Basit bir elektrik devresinde pil, bakın şurada bağlantı kabloları, ampul ve anahtar bulunur. Bazı basit elektrik devrelerinde anahtar bile yoktur. Direkt bağlandığı zaman ampul yanar. Bakın burada ampulün yerleştiği bir de duy var. Pil yatağı ve duy olmadan da elektrik devresi kurabiliriz. Basit bir elektrik devresinin oluşabilmesi için pil, kablo, ampul ve anahtar gereklidir. Şimdi sizlerle birlikte devre elemanlarını tanıyalım ve görevleri nelermiş onu öğrenelim. İlk önce pille başlayalım. Demek ki basit bir elektrik devresinde pil olmazsa olmazımız. Devreye elektrik enerjisini pil sağlıyor. Demek ki enerjiyi nereden alıyor? Pilden alıyor. Evde kullandığımız duvar saatlerimizde, uzaktan kumandalarımızda, arabalarımızda, masa saatlerimizde, televizyon kumandalarımızda hep pilleri kullanırız. Yani enerjiyi pilden alırız. Pilin uçlarına kutup deniliyor. Bakın buradaki uçlara kutup deniliyor. Bu uçlardan bir tanesi artı, bir tanesi eksidir. Pilin artı kutbu çıkıntılı, pilin eksi kutbu ise düzdür. Devam edelim. Nokta nokta pildeki elektrik enerjisini devrenin diğer elemanlarına taşıyan araçtır. Nedir bu? Kablodur.
Kablonun görevi neymiş? Pildeki elektrik enerjisini alıyor ve devrenin diğer elemanlarına taşıyormuş. Şimdi de devre elemanlarından ampulün görevi neymiş onu öğrenelim. Ampul devredeki elektrik enerjisini kullanarak ortamı aydınlatan nesnedir. Yani ampul elektrik enerjisini ışık enerjisine çevirir. Ampul hem ısı hem ışık verir. Şimdi de devam edelim. Diğer bir devre elemanı olan anahtara bakalım. Anahtar devrede elektriğin geçişini kontrol eder. Yani elektriği açar ve kapatır. Bakın burada açık bir anahtar var. Burada da kapalı bir anahtar var. Yani üzerine basılmış bir anahtar var. Şimdi açık anahtar nedir? Kapalı anahtar nedir? Onu öğrenelim. Eğer anahtar kapalı ise, bakın burada anahtar kapalı, yani elektrik buradan buraya geçebiliyor. Anahtar kapalı ise devre açılıyor. Yani elektrik devre elemanlarına bu şekilde iletilmiş oluyor. Burada ise anahtar açık. Peki anahtar açıksa ne oluyor? Bakın burada bir boşluk var değil mi? Birbirine değmiyor. Yani elektrik buradan buraya geçemiyor. Anahtar açık ise devre kapanıyor. Elektrik devre elemanlarına iletilememiş oluyor. Yani ampul yanmıyor. Basit bir elektrik devresi için pil, iletken kablo, ampul ve anahtar gerekli demiştik. İki tane eleman daha var. Bu elemanlar olmazsa da olur ama genellikle elektrik devrelerinde kullanılır. Bunlardan bir tanesi duy, diğeri de pil yatağıdır. Duy nedir? Şimdi onu öğrenelim. Duy, ampulün takıldığı bölümdür. Ampul duya takılır. Duy olmadan da elektrik devresi çalışabilir. Duy, ampulün sabit durmasını sağlar. Devam edelim. Şimdi pil yatağına bakalım. Yatağı pillerin devrede sabit durmasını sağlar. Pillerin yerleştiği bölümdür. Pil yatağı olmadan da elektrik devresi kurabiliriz. Demek ki basit bir elektrik devresinde duy ve pil yatağı olmasa da elektrik devresi çalışabilir. Şimdi sizlerle birlikte bir elektrik devresini inceleyelim. Elektrik devresi nasıl kurulur onu öğrenelim. Bakın burada elektrik devresinin elemanlarını net bir şekilde görebiliyoruz. Bakın burada pil yatağı var. Elimde piller var. Burada duy var. Burada ampulümüz var. Burada da anahtarımız var. İletken kablomuz da aralarda elektriğin iletilmesini sağlıyor. Şimdi pilleri pil yatağına yerleştirelim. Eksi ve artı kutuplarına dikkat edelim. Evet, burası eksi, burası artı. Çıkıntılı kısmı artı, düz kısmı eksi. Evet, diğer tarafı da yerleştiriyorum. Şu şekilde. Evet.
Bakın şu anda anahtarım açık durumda. Yani elektrik iletilmiyor. Şimdi anahtarımı kapalı duruma getiriyorum. Yani elektriğin iletilmesini sağlıyorum. Evet, anahtarı kapalı duruma getirdim. Elektriğin iletilmesini sağladım ve ampul yanmış oldu. Anahtarı açık duruma getirdiğimde elektriğin iletilmesini kesmiş oluyorum ve ampul de sönmüş oluyor. Evet, kapalı, açık. Şimdi de hangi durumlarda ampul yanar ona bakalım. Anahtar kapalıyken, anahtar kapalıysa elektrik kabloyla birlikte elektrik elemanlarına iletiliyor demektir. O zaman ampul yanar. Elektrik kesintisiz ulaşırken, yani kablo kopuk değilse, kabloda bir arıza yoksa, elektrik kesintisiz bir şekilde elemanlara ulaşıyorsa ampul yanar. Devam edelim. Pilin artı ve eksi kutuplarına kablo bağlıyken artı kutba da bağlı olmalı, eksi kutba da bağlı olmalı. Devam edelim. Ampul pille uyumluyken ampulümüz de üç watt, pilimiz de üç wattsa ampulümüz yanar. Ampul pille uyumluysa ampul yanar. Şimdi de hangi durumlarda ampul yanmaz ona bakalım. Açık bir devrede ampul yanmaz. Bakın burada anahtar açık. Anahtar açıksa bu devreye açık devre diyoruz. Açık devrede ampul yanmaz. Çünkü elektrik buradan buraya iletilememiş olur. Devam edelim. Pil, ampul, bağlantı kablosu eksikse. Basit bir elektrik devresinde pil muhakkak olmalı. Ampul olmalı, bağlantı kablosu olmalı. Bazen anahtar kullanılmayabiliyor. Ama pil, bağlantı kablosu, ampulden bir tanesi eksikse orada ampul yanmaz. Devam edelim. Pilin aynı ucuna iki kablo bağlıysa. Mesela kablonun ikisi de artı kutbuna bağlıysa burada ampul yanmaz. Devam edelim. Ampul pille uyumlu değilse. Ampulle pil uyumlu olmalı. Biraz önce de demiştim. İkisi de üç wattsa yanar. İkisi de altı wattsa yanar. Devam edelim. Ampul duya iyi yerleşmemişse. Ampulü duyun içerisine iyice sıkıştırmadıysak ampul yanmaz. Devam ediyorum. Piller pil yatağına yerleşmemişse. Piller pil yatağı kullanıyorsak pil yatağına güzelce yerleşmeli. Yoksa ampul yanmaz. Devam ediyorum. Kablo duya temas etmiyorsa. Kablo duya temas etmiyorsa, yani şuralara bağlanmadıysa yine ampul yanmaz. Veya kablomuz kopuksa yine ampul yanmaz. Evimizde, okulumuzda, etrafımızda elektrik devrelerinin olduğunu biliyor musunuz?
Evimizdeki, okulumuzdaki ampullerin yanması için bastığımız düğmeler birer anahtardır. Yani orada da elektrik devreleri vardır. Evlerimizde, okullarımızda bütün elektrik düğmeleri, lambalar, prizler birbirine kablolarla bağlıdır. Bu kablolar duvarın içinden geçtiği için biz kabloları göremiyoruz. O yüzden evimizde de elektrik devreleri kullanılıyor. Evlerimizde, okullarımızda kullandığımız elektrik devrelerinde pil kullanılmaz. Çünkü piller yetmez. O yüzden şehir elektriği kullanılmaktadır. Birçok aletteki açma kapama düğmeleri de anahtardır. Mesela televizyonlarımızdaki, çamaşır makinelerimizdeki, bulaşık makinelerimizdeki düğmeler de birer anahtardır. Bunların içerisinde de elektrik devreleri vardır. Şimdi de konumuzla alakalı sorular çözelim, konumuzu daha iyi anlayalım. Kalp sorumuza bakalım. Devredeki ampul yanmıyorsa bunun sebebi ne olamaz? Hemen bakalım. Devrede bir pil var. Piller iki tarafa da bağlanmış, duy var, ampulümüz var. Normalde bu ampulün yanması gerekir. Ampulün bozuk olması. Evet, ampul bozuksa ampul yanmayabilir. Bu doğru. Pilin bitmiş olması. Pil bitmişse ampul yanmaz. Bu da doğru. Kablonun arızalı olması. Bakın kablonun içerisinde kırıklıklar olabilir. Eğer kablo arızalıysa ampul yine yanmayabilir. D'ye bakalım. Devrenin anahtarsız olması. Devre anahtarsız olabilir. Daha önce de söylemiştik. Ampul yanıyor olmalı. Demek ki sebebi bu olamaz. Anahtarsız da ampul bu devrede yanar. Şimdi de yıldız sorumuza bakalım. Devreye bir ampul daha eklenirse devrede nasıl bir değişiklik olur? Bakın devrede kablomuz var, pilimiz var, iki tane de ampulümüz var. Demek ki iki tane ampul eklendiğinde de bu devrede ampuller yanar. Bu devreye bir tane daha ampul eklesem, bir tane daha ampul eklesem sadece şöyle bir değişiklik olur. Ampuller daha az, daha sönük yanar. Yani parlaklığı azalır. Demek ki bu devrede bir tane daha ampul eklense devrede sadece ampullerin parlaklığı azalır. Çünkü enerji üçe bölünmüş olur. Şimdi hemen bakıyorum. A ampuller söner, ampuller sönmez, yanar. B ampuller daha parlak yanar. Enerji bölüşüldüğü için ampuller daha az yanar, parlak yanmaz. C ampullerin parlaklığı azalır. Bu doğru bakın. D'ye de bakalım. Sonradan eklenen ampul yanmaz. Ampul yanar ama daha sönük, daha az parlaklığı daha az şekilde yanar. Peki bu elektrik devresine pil eklenseydi ne olurdu? Ampul değil de pil eklenseydi o zaman ampullerin parlaklığı artardı. Yani enerji fazlalaşırdı.
Şimdi çiçek sorumuza bakalım. Yandaki tabloya göre yapılan devre eşleştirmelerinden hangisi yanlıştır? Şimdi teker teker bakalım. İlk önce A'ya bakalım. A'daki elektrik devresine bakıyoruz. Pilimiz var. Artı eksi kutuplarına kablolar bağlanmış. Ampulümüz var. Burada hemen anahtara bakıyorum. Buradaki anahtar açık. Sizlere de net olarak göstereyim. Bakın buradaki anahtar açık. Anahtar açıksa ampul yanar mı? Burada ampul yanmaz. Demek ki bir de ampul yanmıyor. Bire bakıyorum, ampul yanmıyor. Bu doğru. Buna artı koyuyorum. Devam ediyorum. Hemen ikiye bakıyorum. ikide ne var? Burada pilimiz var. Kablonun ikisi de aynı kutba bağlanmış. Artıya bağlanmış. Bakın burada. Demek ki burada ampul yanmaz. Kablonun bir tanesi eksi kutba bağlanmalıydı. iki de ampul yanmaz. ikiye bakıyorum, ampul yanıyor diyor. Bakın burada yanlışlık var. Biz yanlış olanı bulacaktık. B şıkkı yanlış. Ama diğerlerine de bakmak istiyorum. Hemen üçe bakıyorum. Burada pilimiz var, kablomuz var, ampulümüz var, anahtarımız da kapalı. Ama burada da buradaki kablomuzda eksiklik var. Kablomuz eksik kalmış. Yani pile bağlanmamış. Burada da ampul yanmaz. üçe bakıyorum, ampul yanmıyor. Bu da doğru. Şimdi dörde bakıyorum. Burada bir ampulümüz var. Evet, artı kutba bağlanmış, eksi kutba bağlanmış. Ampul var. Burada da anahtar var. Anahtar da kapalı. Burada da ampul yanar. dörde bakıyorum, ampul yanıyor. Bu da doğru. Demek ki cevabımız B şıkkıymış. Bu sorumuzla birlikte konumuzu bitirmiş olduk. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.